Evet.
Bir, iki, üç.
Böyle videolar çektiğimiz için çok pişmanız özür diliyoruz.
ve
Aslı, cidden ben bu videoyu çektiğim için senden özür dilerim. Lütfen siz de hümanist insanlar topluluğu olarak <laughs> bizi affedin. Sosyal medyanın en komik serisi Bu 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 Ne Amık'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk bölüm, ilk bölüm sansasyonlar.
Olaylar yarattı.
Havuç fiyatları arttı. Marketler şaşkın. Havuç ve hıyara neden bu kadar talep var? Evet arkadaşlar, sosyal medyada bundan bir hafta önce bir seri başlattık. Herkes delirdi.
Delirdiler.
Videonun içinde totalde beş kişi var. Üçü ayrı tepki videosu çekti.
Kudurdular.
Biz bu insanların maskelerini düşürdük. Pat pat pat!
Maskeler maskeler.
Herkesin gerçek kimliğini size gösterdik. Pat pat pat! Birçok geçtiğimiz hafta biliyorsunuz birçok insan çıldırdı. Ya çıldırmalarının hiçbir sebebi yoktu aslında. iki dakika videolarından videolarının ne kadar kötü olduğunu onlara...
Yani herhalde siz kendi videonuzu bizim kadar izleseniz ne yapacaksınız kim bilir yani.
Bu Ne Amık'ın ikinci bölümünü tamamen bana bu laf atan insanların videolarını izlemeye ayırdım. Çünkü ben insanlara reklam yapmayı seviyorum. Küçük bir duyurumuz var. Bize hıyar dediler. Hıyar dediler. Biz ne yaptık? Onu aldık.
Simgemiz yaptık.
Simgemiz yaptık.
Çengelköy
Çengelköy gururumuzdur. Hıyarlar babamızdır. <laughs> Bir dakika. Baba özür dilerim. Baba baba.
Babamıza niye hıyar dedin?
Tamam, bu laf olmadı. Bu laf olmadı. Bu Ne Amık serisi bizim için artık önemli bir seri olduğu için biz de buna ne yapmaya karar verdik? Buna özel tişörtler çıkartmaya karar verdik. Çengelköy Kukumba Club'ın ürünleri yayında.
Şöyle.
Almanız için, almanız için sadece bir haftanız var. Bir hafta sonra bu ürünler tamamen kalkacak. Başka ürünler geçecek onun yerine. Ayrıca Efe çıkart üstündeki tişörtü. Bu tişörtü bir göster insanlara.
Şuna bir bakar mısın?
Şuna bir bakar mısın?
Hemen kol detayı. Kol detayı.
Hiç mutlu değilim. Şahide Türen'in en unik lafını aldık. Ve Şahide Türen'in özel tişörtü hiç mutlu değilim.
Gerçekten bir hayat mottosu.
Nasılsın?
Hiç mutlu değilim. Nasılsın? Konuşmaya bile gerek yok.
Konuşmaya bile gerek yok.
Tamam.
İlk üç gün video ile beraber gelen ilk üç günde tişörtlerde yüzde yirmi indirim. Dilerseniz artık bize laf atan insanların videosunu izleyelim. Hazır mısın?
Hayır.
Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef bugün bu videoyu çektiğim için önce sizlerden sonra da kendimden özür diliyorum. Çünkü gerçekten böyle bir video çekmeyi hak ettiğimi düşünmüyorum. Gelelim.
Çekmeseydin o zaman demezler mi adama?
<laughs> Ya madem, madem bu kadar sıkıntım vardı bu videoyla alakalı.
Demezler mi peki adama yani? Çekmeseydin o ya. Bu kadar lafın üstüne demezler mi?
İşte çocuklar duymasındaki karaktere yapılmış bir şey. Senin saçlarına yapılmış bir şey değil.
Ne diyorsun ya? Ciddi misin?
Bu arada
İnanamıyorum.
Bir şey diyeceğim. Ben Norapella'nın videolarına baksam bunu anlayacağını düşünmem bu arada.
Aslı Aslı'ya <laughs>
Ben bunu nasıl düşünemedim? Arkadaş benim havuçluğum yaradandan, yani benim karakterim yaradandan. Ben de saçma bir şey demedim zaten. Alo! Ben yazıyorum.
Ne?
<laughs> Efendim Nora.
Ne?
<laughs> Alo! Bir insanla muhabbet mi ediyorsun? Kamera karşısında kimse yok, böyle bir şey diyorsun. Alo!
Sevgili takipçilerim, hey!
<laughs>
Duymuyor musunuz beni ha?
Ha? İzlemiyor musunuz beni hala?
Ha? Neden bu video bu kadar az izleniyor? Alo! <laughs> Neredesiniz? Destek versenize, niye bu kadar dislike alıyor?
Gör
Bu neyin egosu ya?
Yani ama oradaki sadece yaradandan dediğim için öyle anladınız. Benim havuçluğum senin hıyarlığından iyidir. Yani ben zaten oradaki karaktere ithafen o tweet'i attım.
Ya havucun bir karakteri mi var? <laughs> Hıyarın farklı bir karakteri var, havucun farklı. Nasıl bir laf sokma bu? Nasıl yani ya?
Ya havucu bile metaforlaştırmışsın. Gerçekten helal olsun ya. Vallahi helal olsun ya. Ve evet bu arada. Evet.
Havuç hıyardan daha akıllı ama. Hepimiz.
Havuç gözlere iyi geliyor. Hıyarla lan yüzde doksan dokuzu su hıyarın. Böyle böyle şey mi olur? Sebze mi olur?
Hıyar. <laughs> Buradan gitti sen.
<laughs> Havuç nasıl katır kutur. Salatalığı böyle ki.
Su lan su.
Su yüzde doksan dokuzu su.
Boş biz işte.
Ha?
Boş.
Biz vasıfsız bir
Biz boşuz.
Bu arada Instagram kapalı olduğu için story'den hiçbir şey paylaşamadım. Aslı'nın hesabı açıktı.
<laughs> Lütfen paylaşsaydın ya.
Bu olay hakkında nasıl paylaşım yapamadın?
Reis.
<laughs> Keşke Aslı Kaya'nın attığı story kadar kötü bir şey atsaydı.
Aslı'nın hesabından paylaşım yaptım tweetimi. Ve sonra Berkcan Güven tweetimi Twitter'dan R T etti.
on numara hareket.
Bence çok kral hareket.
<laughs> on numara hareket. Benim hakkımda bir insanın böyle görüşleri olması komiğime gidiyor. Veya Twitter'ı açıp çok ciddi bir şekilde benim havuçluğum yaradandır, senin hıyarlığın anadan <laughs> falan filan yazma. Yani hani bunun için uğraştığın efora bile güldüğüm için retweet ediyorum.
Keşke uğraştığı efor bu olsaydı. Yani nerede? Ah.
Evet. Evet arkadaşlar, Norapella benim evime böyle bir böyle bir adresten üşenmedin ve bana hıyar yolladın yani.
Şu ya...
Bugün evime bir kargo geldi. Ya ne kadar işsiz olabilirsin ya. Ne kadar işsiz olabilirsin. Evime hıyar yollamış. Benim buna ihtiyacım yok. Fakat senin... Toplantıya gitmeye üşenen insanım.
Lan biz şu videoyu çekmek için üç gündür konuşuyoruz. <laughs> Ciddiye almış ya yollamış.
Sen koskoca Berkcan Güven beni Twitter'dan paylaşıyorsun. Kim bilir reklam ücretlerin ne kadar. Bana gele gele üç yüz takipçi geldi Twitter'dan. Yani kimse üzerinden prim yapmaya çalışmama gerek yok, üç yüz.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? İnsan bana laf atsa ben gidip de ona şey demem. Hani senin üzerinden gele gele üç yüz takipçi geldi.
Niye gelsin zaten?
Ya ben...
Niye gelsin? Allah aşkına geçen gün Efe'ye bir video attım. Efe açsana ya.
Kız mısın erkek misin lan sen?
Cevap verme, sus da dinle.
Ki ben hümanist bir insanım. Yani ben de isteseniz de nefret gibi duygular maalesef barındıramazsınız.
Ya sen...
Aa, kıyamam ben sana.
Ya sen... Ben ne yaptım ya?
Sen...
Ben bir hümaniste çatmışım. Nasıl çatarım bir hümaniste?
Seviyor, insan seviyor abi.
Kardeşim gitmiş ayavuşka yapmış. Malezya'da amına koyayım. Kendine gelmiş, hümanist olmuş. Artık dünya onun için buralarda değil ki Efe. Ne diyorsun ki? üç yüz takipçi sayıyor ama.
Ha? Ha?
Videoya gelince insanlardan şöyle bir tepki aldım.
Ya daha videoya gelmemiş miydik?
Bu videoyu çekeceğimi belirttim.
<laughs>
Ve ya ne olmuş işte dalga geçmiş, bu kadar büyütmeye gerek yok. İşte size laf etmedi, şöyleydi de böyleydi de arkadaşlar.
Ya bir şey diyeceğim bak, çevrendeki insanlar bile bunu sana <laughs> söylemiş. Sen hala onları dinlemiyorsun.
Sence neden?
Orada olan şey eleştiri değil. Orada olan şey hakaret, kişiye zarar, rencide etmek, duygularıyla
Hakaret.
Yok yok.
oynamak.
Yok. Yok kardeşim. Orada olan şey adam yaralama, gasp, araba kaçırma.
Sen hadi hadi yorum yap, güleceğim. Aha, sen yorum yapamıyorsun. Kendini sadece yerden yere atıp gülebilme yeteneğin var. Bravo.
Bana bana mı diyor?
Çok iyi yetenek bu arada.
<laughs> Bana mı diyor?
<laughs> Bence çok kral çarsın. Harbi diyorum. <laughs> On numara yetenek oğlum. Kendini yere atıp yürüyor.
Yere atıp yürümek.
Evet.
Yanındaki vasıfsız, ismini bile hatırlamıyorum. Sadece sarışın olduğunu hatırlıyorum. Senin
Yanındaki vasıfsız. İsmini bile hatırlamıyorum sadece.
Birazdan takipçi sayımı ezbere söylüyor bak.
ve senin iki milyon takipçin var Berkcan Güven. Arkadaşının hala doksan altı bin ya. yedi yirmi dört yanındasın be çocuk. İnsan bir yerlere gelir be. Eğer hala gelemediysen zaten sen konuk almaya devam et. Konuk almaya devam et ama hiçbir zaman konuk olamayacaksın bir yerlerde öyle kolay.
Ben konuk olamayacak mıyım hiçbir yere?
Efe.
Berkcan her gün beni story'inde paylaş. Ben hala bir yerlere gelemedim. <laughs>
İşte hedef gösterip linç tayfayı bize göndermen neden? Biz bu...
Senin elinde böyle bir ekip var mı?
<laughs> Var tabii ki de.
Özel bir saldırı timi.
<laughs> Özel bir saldırı.
Linç tayfa! İleri! Hazır ol! Nasılsın linççi?
Sağ ol.
Linç! Et!
Ulan amına kodum senin var ya videolarında bu.
Harbi ya.
Ama sonra gördüm ki maalesef biraz izlenmelerde düşüş yaşarlarsa bu fenomenler çok kötü
Sus! Sus be!
Sus ya! Aa, ne boş konuştu ya. Yarım saattir konuşuyor. İzle izle bitmedi. altı dakika on yedi saniye. Ulan biz senin hakkında bizim videoda iki dakika muhabbet etmedik. Ne konuştun altı dakika?
Bir şey diyeceğim, sen iyi misin, kendine gel.
<laughs> Kanka susmadı. Beynim çürüdü be. Alo.
Allah'ıma bin şükür ben kötü kalpli bir insan değilim. Allah'ıma bin şükür kimseden
Allah'ım Mehdi misin sen ya? Sen kimsin ya, bir açıkla.
Kardeşim sen bak videonun başında videonun
Bir açıkla. Hü- hümanist. Keşiş koyayım. İnternette şey kelimeler yazayım. <laughs> Sahip, sahip olsam söyleyince cool görünecek <laughs> fikirler.
Nora'nın Google aramaları.
Bakayım, hümanist mi? Aynı videonun diğer <laughs> reverse flash hali.
Reverse Flash.
Yapıyoruz. Bugün dün bize saldırıda bulunan Berkcan Güven'e
Ya ben işlenen tüm suçlar üstüme mi kaldı amına koyayım? <laughs> Ne bu? Ne bu kadar?
bir tepki videosu çekiyoruz. Her zaman ben videolarımı eğlenceli bir şekilde başlarım. Ama bu sefer hararetli bir şekilde başlıyorum.
Kral yapma ne olur.
Ya Aslı, Aslı bir şey diyeceğim lütfen.
Kral, Aslı Allah aşkına.
Lütfen böyle başlama Aslı.
Aslı bak takipçi ben bizi boş ver. Ama seni senelerdir takip eden insanlara gerçekten bu girişi layık mı görüyorsun?
Lütfen. Bu kim, Rain Man mi? <laughs> Evet.
Evde standart rutin hayatıma devam ediyorum. Sonrasında telefonlarım çalmaya başlıyor.
Ya kaç telefonun var senin ya?
Ya. Ya. Ya kimse de videoyu kendi izlememiş amına koyayım. Nora'yı arkadaşları arıyor. Aslı'nın birden telefonları çalmaya başlıyor.
Benim gözümde iki tane ergen yüz evde oturuyorlar.
Ya bir şey diyeceğim Allah aşkına, ergen yüz nedir ya? Ergen yüz nasıl bir hitap şekli? Yıl iki bin on iki, çok güzel hareketler bunlar, skecinde mi yaşıyorsunuz ya?
Çok belli değil mi orada yaşadım?
<laughs> Evet, unutmuşum, tamam.
Ha tamam evet.
Evet.
Tamam o zaman ne yapalım? Evde oturalım öyle video çekelim ya. Ne olur.
Aynen böyle gelişti bu video bu arada. Ay, yemin ederim.
Yemin ederim böyle geçti.
Yemin ederim böyle gelişti.
Dedik ki dışarı çıkmadan ne çekebiliriz?
Çıkmayın. Ne kadar.
Ay cringe videoları çok tutuyordu. Hadi gidelim bu sefer de Instagram'daki videolarla dalga geçelim. Ne
Çok doğru.
Çok doğru.
<laughs> Çok doğru.
Aynen böyle.
TikTok tuttu.
<laughs> Evet.
Biraz da Insta'ya sallayalım.
Evet.
dalga geçelim. Ne, ne diyorsun Efe, yapalım mı bunu? Ay yapalım.
<laughs>
Instagram'daki videolarla dalga geçelim. Ne, ne diyorsun Efe, yapalım mı bunu? Ay yapalım. Bence böyle aralarında
Evet. Aynısı. Ben aynen Efe'ye gittim, dedim ki abi ne yapıyorsun Efe, yapalım mı video? Uma mama, uma mama, uma mama, uma mama, uma mama, uma.
Berkcan tek meziyetin bu amına koyayım. Yerlerde yuvarlanıp gülüyorsun.
Story attım. Berkcan'ın zamanında YouTube'a isyankar hallerini biraz kendimce taklit ederek paylaştım. Benim gözümde nasıl gözüktüğünü, biz demek ki onun gözünde öyle gözüküyormuş ki o öyle lanse etmiş. Benim gözümde de o öyle gözüküyordu, ben de öyle lanse ettim. Sonrasında tam Berkcan Güven'e yakışır bir cevap aldım. Aha aha.
Ben <laughs> sen var ya on numara karaktersin ha bak harbi diyorum. Harika cevap.
Bazen bazı insanları anlarsınız. Hani konuşuyor mu, konuşabiliyor mu, nasıl davran davranışlarını anlayabilirsiniz. Bu adam benim anladığım kadarıyla zaten normal kendi hayatında çok böyle patır patır konuşabilen,
Ben bunu artık müsaaden varsa açıklamak.
Kanka ben de artık açıklamak istiyorum.
Yani Berkcan konuşamıyor arkadaşlar ve bunun sebebi var. Çıkar kanka. Arkadaşlar Aslı ve Nora'nın yayınlamadığı videolar hard diski Türk halkına daha fazla zarar. <laughs> Berkcan bunu yuttu. Sizin için, sizin için.
Yuttuğum için konuşamıyorum.
Siz izlemeyin.
Anca Aslı ve Nora'nın kayıtları varken konuşabiliyorum arkadaşlar.
insanlara çat diye lafını sokabilen bir insan değil. Bu adam bana göre gece yatağında uyuyor, ben şunu şu lafı sokayım, ben buna bu lafı sokayım diye ezberleyen kriterde bir adam.
Norapella havuça benziyor. Havuç Norapella'nın saçıyla bağlantılı. Norapella'ya havuç üzerinden laf sokabilir.
Resmen bunlar var ve yanındaki obje
Ve yanımdaki obje.
Gerçekten, gerçekten hayatın
Efe o zaman tamam, seni yerine koymanın vakti geldi.
ya resmen bunlar var ve yanındaki obje, Efe'den bahsediyorum. Şunu söyleyeceğim, benim Instagram'da yedi yüz K'dan fazla bir kitlem var. YouTube, YouTube'da üç yüz K bir kitlem var.
az alkışla bu üç yüz.
Sizin gibi birbirinizin sırtından geçmeyelim, onun işte
Ya Efe atla sırtıma gidelim buralardan, seni bunun içinden kurtaracağım. <laughs> Görüşürüz amına koyayım.
yükselsin. Primle kasmadım bu takipçiyi. Emeğimle kastığım için bu yönden vicdanım rahat.
Ya bu ne kardeşim, Night char'ımı kasıyorsun? <laughs> Neyimle kastım?
Brahman mı kesiyor? Worm mü kesiyor? Bandikot ne? Ne?
Aykut, Yavuz, On, Nine. Ben hayatımda bu kadar Efe saygısızlık görmedim. Bu ne amık? Bugün hashtag kimsiniz? Berkcan Güven'e yargı dağıttım. Ünlem.
Neyin yargısı be kral bu? Bize infaz bu infaz. Kendimizi koparttın.
Öldürseydin be.
Öldürseydin.
Füze atsaydın kral.
Evet.
Bugün yargı dağıtmaya geldik. Berkcan Güven denilen hıyar yanına yoğurdunu almış, bir cacık olmaya çalışmışlar ama becerememişler. Şimdi
Aslı Çeler.
Rayman mi bu? Muhatabım benim Rayman mi şu an? Herhalde özenmeye falan çalışmışlar. Leş yiyici Berkcan'mış kardeşim ya. Ulan bu kadar olur ya.
Ben vallahi tepki veremiyorum ya bu adama.
Ben bu adamı...
Ben bu adama tepki veremiyorum.
Aykut Yavuz Online.
Selamünaleyküm dese aleyküm selam der.
Bu kim lan? Oğlum bu kim? Sen bir şimdi siktir git amına koyayım ya. Berkcan'ın akbili boş galiba. Yanından salamamış yancısı.
Siktir git ya. Bu kim ya?
Bu kim ya? Sen sen bir sen bir siktir git amına.
Siktir git ya.
Bundan sonra arkadaşlar muhatabım Berkcan'dır. Böyle devam edeceğim.
Can I ask you a question? Sure.
Can I ask you a question?
Sure. Uh, where you from? I am from Turkey.
Dans ediyor, dans ediyor. Dans ediyor, dans ediyor.
From Turkey, nice, okay. Yes. Um, how many strong countries are there in this world?
Bu çok büyük bir hakaret. Bu çok büyük bir hakaret.
Kaldıramam ben bunu. Lütfen Allah aşkına beni muhatap al.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok iyi yakalamışsın. Zaten ben Amerika diyemeyeyim. Orada videoda da dublaj yapmıştım. Ama
Ya video dublaj yapıp yine söyleyememişsin ki. Videoda dublaj yapmış Amerika'ya. Yine Amerika demiş.
Ben konuşamıyorum kanka.
<laughs>
Sesimi aldı elimden kral.
ama hakkımı yemişsin. Ben orada gayet güzel Rusya diyorum. Yani Rusya demiyorum. Ruslarla laf.
Hala Rusya diyor ya. Hala Rusya diyor ya.
Videolarda köpek gibi oynatırım. İstersen poponu gösteririm, istersen pipini.
Zaten kardeşin göstersin. Sen göstermeye kalkma. <laughs> Gözükmeyebilir.
Ben şu an küçük pipili şakasını <laughs> yedim. Kardeşim benim pipim gayet yeterli. <laughs> Benim ben hiçbir zaman penis boyumdan utanmadım. <laughs> Yani ne saçma bir şaka ya. Size gerçek kimliğimi açıklıyorum.
Geliyor. Evet, evet, evet. Berkcan Güven'in gerçek kimliği ilk defa benim kanalımda arkadaşlar. Geliyor. B G. Allah'ım. <laughs> B G artık bir marka olmalı. B G değil, B G. Geçelim.
Bir şey diyeceğim. Cidden, cidden hayır diyeceğim.
Deme deme. Bence deme ya.
Hayır, hayır diyeceğim demek istiyorum.
<laughs> Deme kanka.
Ya sen öyle bir gerizekalısın ki insanların cinsel yönelimlerini bir şaka malzemesi edecek kadar ezik bir insansın ki bu videoda seni yayınladığım için utanıyorum kendimden. Ben hayatımda bu kadar ezikçe bir şaka, ezikçe bir aşağılama görmedim. Yani cidden iki bin yirmide yaşıyoruz ve bunun hala şakasını yapıyorsun.
Yani ve
Komik bile değil amına koyayım. Acınası.
Berkcan, seni yerin dibine sokmak isterdim.
Aynen.
Çok fazla laf sokmak isterdim ama bu videoda gördüğüm kadarıyla sokulacak tarafı kalmadı senin B G'ciğim.
Yerin dibindeyken birini yerin dibine sokmak. Soru işareti.
özellikle sonuncusu.
Yavuz. Özellikle sonuncusunun boktanlığı.
Yo yo, ben bir ile ikiye üç ile aynı kefeye koymam yani. Tamam, bir ile iki de kötü.
Evet, ben de kesinlikle. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Tişörtleri almayı unutmayın. Sadece ilk üç gün yüzde yirmi indirim var, sonrasında
Hafta değil mi? Bir hafta. Ha, ilk üç gün yüzde yirmi indirim, bir hafta satışta.
evet, bir hafta satışta. Siz için video önerileriniz varsa videonun altına yorum kısmına <laughs> videonun altına yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ara taşak kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.